Evet, orman içi yoldan giderken yemyeşil yangın havuzu nihayet çıktı karşımıza. Buradaki çeşme arkadaşlar, göstereceğim şimdi. Şöyle yanına gidelim. Gördüğünüz gibi böyle azıcık da olsa akıyor. Burada su takviyesi yapabilirsiniz. Evet, yangın havuzundan sonra saat 11 sıcağında Pidnai'ye antik şehrine gitmek için tepeye çıkmaya devam. Aslında rota zor değil ama sıcak ve susuzluk ve biraz da buraya yorgun geldiyseniz arkadaşlar etkiliyor insanı açıkçası. Birazdan yine muhteşem manzaralarla karşılaşmayı umuyorum açıkçası. Evet, dağcılar ve macera severler. Beklediğimden daha müthiş bir manzara çıktı. Uçsuz bucaksız seralar. Ucu gerçekten ufuk çizgisinde gözükmüyor. Onların hemen yanından akan, menderes şeklinde akan yemyeşil bir ırmak. Ve bakın girdi görüntüye. Pidni antik kentinin surlarıyla birleşen muhteşem bir deniz. Kumsal alabildiğine uzun. Evet, bu sağ tarafta da ne var? Bungalovlar var. Orada şimdi denize girmeyi planlıyorum inşallah. Evet, saat 12.45 sıcağında artık bayılmak üzereyim ama Fethiye Afyon arabasını yakalayabilmek için durmadım. Yemyeşil Özlen çayını geçiyoruz gördüğünüz gibi. Bu tarafta deniz, plaj. Bakın. Güzel görünüyor. Birazdan yüzeceğiz inşallah. Bu tarafta da tekneler var. Evet, Karadere'de yüzdük. Tamamen kumsal. Yani denizin kum ve çok az derinleşiyor. Sığ bir plaj. Suyu oldukça soğuk. Yani Foça gibi falan değil ama burada böyle soğuk su beklemiyordum açıkçası. Ve sağ tarafında Özlen çayı. Pırıl pırıl. Azmakta yıkanırsın dedik. Deli bu olsa gerek. Günaydın macera severler. Saat 7.43. Bezirgan'a doğru kalkandan gördüğünüz gibi arkamızda kalkan yürümeye devam ediyoruz. Sabahın erken saatlerini değerlendirmek lazım. Çünkü gün içinde 32 oluyor. Evet, dağcılar ve doğa severler. Perşembe günü nihayet Kaputaş plajına vararak ilk haftayı neredeyse üçte birini tamamlamış durumdayız.
Ne yapalım valla? Şu güzel manzaranın tadını çıkar.